Evet, valla iyiyiz, şükürler olsun işte 2,5 sene önce geldik. Dedik Düzce'de bu sesimizi nasıl duyurabiliriz? İnsanların sevdiği, güvendiği birisini nasıl bulabiliriz derken Cenab-ı Hak karşımıza Murat Bey'i karşılaştırdı.
Evet, Murat Bey.
Ondan sonra ona dedik arkadaş hadi bu iş hepimizin işi. Sağ olsun yüklendi. Bugün de bu halde teşkilatla dolaşıyoruz.
Gayretle çalışıyor sağ olsun.
İnşallah, inşallah. Hayırlı olsun. Allah mübarek etsin.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sizlerin de desteğinizi, duanızı bekliyoruz.
İnşallah, inşallah. Başarılar dilerim.
Fotoğraf yapmış oldum orada. Kaç yaşındasınız? Duydunuz mu Ali Babacan'ın partisini? Ali Babacan'ı tanıyor musunuz? Belki görsel olarak görseniz.
Şimdi şöyle, tabii Ali Babacan'ın Hazine Bakanı olduğu yıllarda siz daha yani küçük yaşlarda olduğunuz için muhtemelen radarınıza takılmadı ama
Sana bak. Ah, arkasında da var. Siz gözünüzü bu partiyle, AK Parti'yle açtınız.
güzel işler yaptık. Yani hakikaten açıkçası siyaset kötü bir şey değil. Kötü insanların yaptığı siyaset iyi değil. Onun için sizler kendi geleceğinizi kendi elinize alacaksınız, kaderinizi. Onun için biraz daha ilgi göstermenizi ben tavsiye ederim.
Ama takip etmiyorum. Şu otur.
Gördüğümüz kadarıyla. Kadın esnaf epey fazla burada.
Evet.
Ne güzel. Kadınlar aktif yani Düzce'de.
Aynen öyle.
Nasıl işler güçler?
Allah'a şükür.
Şükür. Yaz mevsimi olunca evlenenler var tabii. Piyasanın canlı olması önemli. Biz de çalışıyoruz gayretle. Sıkıntılar var, malum sıkıntılar zaten. Onları çözmek için.
Sıkıntılar çok. İnşallah çözülür. Aşırı sıkıntı.
İnşallah. Destek verirseniz çözülür.
Vereceğiz zaten bu sene.
İnşallah.
İnşallah. Kim bilse hakkında hayırlısı olsun.
Yani çözülür. Önemli olan dürüstçe çalışmak yani.
Çözülmüyor ya. Çözülmüyor. Hiçbir şey çözülmüyor.
Ya şöyle
Ehil insanlar gelirse çözülür.
Vallahi billahi.
Ehil insan olmayınca çözülmüyor.
İnşallah. Artık bu sefer öyle yapacağız.
Evet, yani biraz işin uzmanına bakmak lazım.
Hep denenmiş denendi. Bir de yenileri deneyeceğiz. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum da. Biraz da yenilerin yolu açılsın. Belki daha farklı, belki daha güzel olacak.
Gayretimiz ondan.
İnşallah.
Gayretimiz çocuklarımızın, gençlerimizin geleceği, yüzlerinin gülmesi.
Ama işte bu verilen sözler tutulup da hani o şekil vaatlerde bulunup da sonra farklı şeyler oluyor ya. O yüzden ne oluyor? Hep çelişkide kalındığı için yeni partilere yönelilmiyor.
İşte o yüzden sözünü tutmayanı yollayıp söz vereni denemek ve görmek lazım. Onun içinde de o verdiği sözü tutacak olan genel başkanı ve ekibini seçmek gerekiyor.
İnşallah.
ya ayakları yere basar söz vermesi lazım. Yoksa gökteki